Başkanım, biz sizi İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde Sefaköy Sanayi Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı olarak tanıyoruz. Yaptığınız hizmetleri, işleri biliyoruz. Ama artık İkitelli'yi aştınız. İkitelli'yi e, deki sıkışıklığı da görerek e, yeni bir açılımlara, yeni bir e, kazanımlara, yeni üretim alanları e, geliştirme yolunda çalışmalara uzun yıllardır devam ettiğinizi biliyoruz ama e, sonuca da gelmişsiniz. Silivri'de e, bir temel atma töreni gerçekleştirdiniz. Bize e, hem kendinizi kısaca tanıtıp Silivri'deki yeni e, sanayi bölgemizin İstanbul'a ve Silivri'ye kazandırdığınız yeni sanayi bölgesinde e, ile sohbetimize devam edelim.
Evet başkanım, buyurun.
Evet. Ben İkitelli Organize Sanayi Bölgesi Sınırlı Sorumlu Sefaköy İşletme Kooperatifi Başkanı Fikret Şimşek. Malumunuzda İkitelli Organize Sanayi Bölgesi çok kıymetli sanayicimizin olduğu nadide bölgelerden bir tanesi. Ama maalesef Organize Sanayi Bölgesi'nde yer sorunumuz var. Ee, imalatçı ve üretimi e, maalesef çok yakın e, olan yerlere götürmek istiyor imalathane büyütmek için. E, doğal olarak da yaklaşık iki yıldan az kısa bir sürede e, Silivri ilçemizin Çanta Balaban Mahallesi'nde e, İkitelli Silivri e, Toplu İşyeri Kooperatifini kurup İkitelli'deki sanayicilere e, yeni e, imalat yerleri açmak için çalışmalarda bulunduk. Çok şükür e, arazimizi aldık. Aldıktan sonra binlik ve beş binlik planlarını geçirdikten sonra Allah nasip etti. yirmi beş sıfır bir iki bin yirmi beş tarihinde e, Sayın e, Belediye Başkanımız, Bora Başkanımızla beraber temel atma törenini gerçekleştirdik. E, tüm İkitelli'deki sanayicimize, ülkemize e, hayırlı uğurlu olsun. E, bu tabii yetmedi bize. E, aynı zamanda ülkemiz deprem bölgesinde olduğu için, e, İstanbul'un içi çok aşırı yoğunlaşma olduğu için e, Silivri Büyükçavuşlu mevkiinde çok ciddi derecede e, TOKİ ile ortak çalışmamız mevcuttur. Burada Büyükçavuşlu mevkiinde e, buradan da bilgisini vereyim. bir milyon üç yüz bin metrekare bir arazi almış bulunmaktayız. E, tekrar çalışmamız devam ediyor. Bir sekiz yüz dönüm daha yerle ön e, çalışmalarımız e, sonuçlandı. E, çok kısa sürede e, sekiz yüz dönüm içinde üye kabulü yapacağız efendim.
Ee, bu Silivri'deki yer için üye kabulleri bitti mi başkanım?
Evet, Silivri'deki yer için bir buçuk sene önce üye kabulleri bitti. E, şu an için inşaat aşamasına geçtik. otuz bir on iki iki bin yirmi beş tarihi itibariyle inşaat ruhsatlarımızın tamamı alınmış bulunmaktadır. İmalata başlıyoruz şu an.
En, en küçük e, işletmeyle, en küçük e, binayla, e, kapalı alanla en büyüğü arı ne kadar? Yani kaç metrekare?
Burada e, dört yüz otuz dört bin metrekare olan bağımsız bölüm sayısı da dört yüz otuz dört üyeden oluşan, binlikle elli dört bin metrekarelik olan e, bir ve katları dükkanlar bulunmaktadır. Bir e, ortağımıza dört yüz kırk metrekare oturumlu, e, on iki metre yüksekliğinde e, bir e, tip e, bağımsız bölüm var. Bir de e, giriş dört yüz kırk metrekare, bir üst kat dört yüz kırk metrekare, yükseklikte on iki metre, toplam on sekiz metrekare tip dükkanlarımız bulunmaktadır burada.
Hmm.
E, burada üye kaydı kooperatifimize yapılmıştır. Ancak kendi kooperatifin içerisindeki üye X bir diğer üyeye devrederken devriyor olacak böyle vardır. Öbür türlü kooperatifimizde üye kaydı e, tamamlanmıştır.
Evet. Ne zaman hizmete e, almayı planlıyorsunuz?
Biz üyelerimize otuz bir on iki ruhsat aldığımız tarih itibariyle iki yılla üç yıl içerisinde Allah nasip ederse inşallah buradaki imalatın bitirmeyi hedefliyoruz.
E, hem Silivri'mize hem İstanbul'umuza hayırlı olsun.
E, İkitelli Silivri e, toplu iş yeri sanayi sitesi geçiyor burası.
Evet. Bölgesi tam lokasyon neresi?
İstanbul ili Silivri ilçesi Çanta Balaman Mahallesi'de geçiyor. İstanbul tapusu mevcuttur buranın. Sanayi sitesi e, ruhsatı ticarethane ve depolama diye geçiyor burada.
Hmm. Şey, şeyi, e, lokasyonunun e, mesela liman, havaalanı, işte e, o, karayolları, o, o mevkisini biraz anlatabilir misiniz?
İmalathane. Tabii ki, tabii ki, tabii şöyle İstanbul D yüz karayolu üzerinde. Yani Silivri D yüz karayolu üzerinde cephesi bulunmaktadır.
D yüzün üzerinde mi? Hmm.
E, cephesi çok büyüktür. Efendim söyleyeyim. E, İstanbul'da İkitelli Organize Sanayi bölgemize yaklaşık bir elli dakika uzaklıktır. elli dakika E altıdan e, uzaklıktır. Hatta e, yeni bir Kınalı gişelerinden girilip Tekirdağ istikametine giderken sağda Çorlu İstanbul yolu üzerine girilip D yüz karayolu diye tabir edilen yolun üzerinde cephedir. Kendisi arazinin mevcut bulunan yeri.
Çorlu'ya giden yol üzerinde.
Tabii Çorlu İstanbul yolu deniliyor o yolun üstüne. Tekirdağ, e, Silivri Kınalı gişelerinden çıktıktan sonra Kınalı gişelerinden Tekirdağ normal E beşe girince sağ Çorlu İstanbul yolu dediğimiz yola girişte sağdadır.
Mükemmel bir lokasyon, mükemmel bir hizmet bu. Ee, sanayicimiz kapış kapış gitmiştir diye düşünüyorum orayı.
Tabii, tabii. Çok aşırı yoğun bir talep oldu orada.
Ee, yani bir buçuk yıl önce e, üye kaydını bitirdiğinize göre ben Tekirdağ Çerkezköylüyüm. Büyükçavuşlu o bölgeleri biliyorum. Orası da hem Çerkezköy'e yakın, yani Silivri'deki bu çantadaki de hem Çerkezköy hem Çorlu sanayilerine de yakın. İstanbul Havalimanı'na yakın.
Çok yakın. Çok yakın.
Ee, Büyükçavuşlu da aynı şekilde. Ee, orada üye kaydı ne zaman başlayacak?
Üye kaydı Allah nasip ederse bu ayın biri itibariyle üye kaydı başlayacak. Ee, o yüzden müjdeyi buradan vereyim size.
Bir, buradan o zaman biz LONCA Business Network olarak e, ilk duyurusunu da yapmış olalım. E, Büyükçavuşlu'daki kooperatiften e, satın almak üzere nereye müracaat etsinler, nereye gelsinler?
Bu yerle ilgili, e, konutla ilgili mevcut e, İkitelli'de bulunan işletme kooperatifimize e, merkezi burasıdır. Oraya da gelebilirler. Mevcut bulunan burada İkitelli Vergi Dairesi yanındaki buraya da gelebilirler.
Evet, evet. Başkanım, başka söylemek istediğiniz sanayi için, e, yani e, bu açılım önemli bir açılım çünkü sanayideki bir çözüm üretiyorsunuz. Yani sonuçta sanayiciye, üreticiye, istihdama, e, ihracata bir çözüm üretiyorsunuz. E, bu konularda e, söylemek istedikleriniz, genç nesle söylemek istediğiniz neler var?
Ben her zaman şunu söylüyorum. E, Ülkemizde üreten kim olursa olsun, ne ürettiğinin önemi yok. Üreten herkese Allah razı olsun. İstihdam sağlayan herkese Allah razı olsun. Önemli olan burada hem konut yeri hem de sanayi yeri olarak burada ilk önce bizim üretme ihtiyacımız var ülke olarak. Üretip dışa bağımlılığı azaltacağız ve üreteceğiz ve aynı zamanda istihdam sağlayacağız burada.
Evet.
Her zaman e, sanayicimizin yanında olan e, ilgili kamu kuruluşlarına buna dolayı çok teşekkür ederim. İlgili bakanlıklara, belediyelere her zaman yanımızda oldular. Hepsine Allah razı olsun, sağ olsunlar.
Evet. Burada e, kimler var? Ara, yani e, bu kooperatifin başkanı sizsiniz. Silivri Kooperatifinin başkanı da sizsiniz.
Evet, kooperatif başkanı benim. Evet.
Yönetim kuruluyla birlikte bunu e, icra ettiniz.
Evet.
E, son olarak vereceğiniz mesaj nedir başkanım?
Durmayacağız. Devamlı mücadele edeceğiz. Ülkemizin kalkınması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bütün gücümüzle. Belediyesi e, Başkanı Sayın Bora Balcıoğlu e, Başkanımdan da her aşamada, her işlemin yürüme kısmında e, cumartesi, pazar bile belediye çalışan, bütün çalışan personellerimize, bütün çalışan müdürlerimize, bütün başkan yardımcılarının hepsinden çok çok teşekkürlerimi sunarım. Kooperatifimin adına ve üyelerimin adına. Her aşamasında bizim kooperatifimize çok büyük emekler geçmiştir. O yüzden buradan da sizin kanalınızdan da belediye başkanı e, Sayın e, Bora Başkanımıza çok teşekkür ederim sunarım.
Peki. Biz teşekkür ediyoruz başkanım. Zaman ayırdınız bize LONCA Business Network medya platformuna ve bu müjdeli haberleri vermemize vesile oluyorsunuz. Ee, çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Yeni yeni sanayi siteleri, yeni konutlar sizden bekliyoruz başkanım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.